Erden Timur, Galatasaray'ın yeni altyapı projesini açıkladı. Altyapı çalışmalarıyla ilgili bir projeyi açıklayan Galatasaray Sportif Anonim Şirketi Başkan Yardımcısı Erden Timur, Avrupa'nın çeşitli bölgelerinden kulüp satın alacaklarını söyledi. Galatasaray Sportif Anonim Şirketi Başkan Yardımcısı Erden Timur, Sarı Kırmızılı Kulübü futbolda dünyanın en önemli yetiştiricileri arasına sokmak istediklerini söyledi. Erden Timur, Nisan ayında Nef Stadı'na gerçekleştirilen olan divan toplantısında Galatasaray Futbol Altyapısı ve Gündüz Kılıç Futbol Akademisi hakkında sunum yaptı. Projenin hedefi hakkında bilgi veren Timur, futbolda altyapıyı herkes çok önemli görüyor. Yıllardır farklı hamleler yapıyor. Ancak dünya bambaşka bir yere gitti, dedi. Vizyonumuz, Avrupa'nın en önemli 10 akademisinden biri olmak. Timur, strateji olarak sadece orta vadede gelir artışı anlamında değil, söz konusu Galatasaray olduğunda dünyada sadece rakip değil aynı zamanda Türkiye'nin en önemli geliştirici kulüplerinden biri olarak anılmak gerekiyor. Dünya. En önemli nokta sadece yıldızları değil gençleri de transfer etmek. Farklı genç yetenekler buluyoruz ama Türkiye'ye gelmek bir genç için hala soru işareti. Galatasaray'ın geldiği nokta ile bunu aşmamız gerekiyor. Türkiye Ligi'nin değerini artırmak için neler yapılabilir onu konuşuyoruz. Ama Galatasaray'ı da bu konuda farklılaştırmamız gerekiyor. Galatasaray rekabetçi bir kulüp ama genel stratejimiz dünyanın sayılı geliştirici kulüplerinden biri olmak. Erden Timur, öncelikli hedeflerinin Avrupa Para Ligi'nde ilk 20'ye girmek olduğunu belirterek, burada da hedefimiz ilk 10'a girmek. Bunu ancak diğer kulüplerden daha fazla gelir elde edecek bir yapı oluşturursak ekonomik başarıya çevirebiliriz. Yılda 2 oyuncu çıkarmak gerekiyor. Erden Timur, hem altyapıdaki sporcu sayısını artıracaklarını hem de altyapı ve pilot kulüpleri olacaklarını belirtti. Dünyadaki hem rakip hem de yetiştirici kulüplerin her yıl 20 oyuncudan ikisini A takıma çıkarabildiğini kaydeden Timur, uluslararası altyapının başarısı 10 yıl önce 2 yılda bir oyuncuyu A takıma getirmekti. Artık bundan sonra yılda 2 oyuncu çıkartmak gerekiyor. Aslında bu bir matematik sayı oyunu. 20 kişilik tabanı 200'e çıkartıyorsunuz, içinden 20 kişi bulmaya çalışıyorsunuz. Amacımız bu, asıl zorluk geliştirmek için 20 kişi bulmak veya A takıma koymak uzun atlama durumudur. Yetenekli Galatasaraylı olmayan oyuncunun birkaç yıllık tecrübe kazanması, zaman ayırması gerekiyor. Potansiyeli 20'den 200'e çıkaracağız. Galatasaray'ın farklı altyapı kulüpleri, bu futbolcuları oynayacak başka kulüpler var. Değerlendirmesini yaptı. Her bölgede ekiplerimiz olacak. Galatasaray Sportif Anonim Şirketi Başkan Yardımcısı Timur, belirledikleri bölgelerde yeni futbol kulüpleri